Bu da bu seneki diktiğimiz ağaçlar acaba. Şu aşağıdaki tozlayıcı. Bu da böyle. İşte muhtelif olarak çıtaların boyu 1.70. Hemen hemen yani çıtaların boyunu da bulmuşlar yani. Çünkü bunlar bulmuş. Mesela şu bulmuş. Burada şu bahçenin hepsi ceviz şimdi acaba. Bunlar çıtaların boylarını bulmuş geçmişler de bazıları. Çıta boylarını geçmiş, bu geçmiş. Bu geçmiş, bu geçmiş. Çıta boyu 1.70. Şu an bu da geçmiş. Yani muhtemelen yani buradan şuradan kestik. Şuradan kestik. Şimdi şöyle kırmızılaşmaya başladılar. Ağaç gövdesine döndü. Şu biraz kahverengilik var. Ne anlamadım bundan. Ama üst yapraklarda yok. Üst yapraklar yemyeşil. İlk yapraklarında var. Tepesi de kahverengi güzel. <clears throat> Bu da mesela çıtayı geçtiler. Bu da çıtayı geçti. Çıtayı 170 santim. Mesela bunlar aşağı yukarı hepsi çıtayı geçtiler yani. Aşağı yukarı çıtayı hep geçtiler. Hani bunlar da geçti, bunlar da geçti. Şu anda 170'e üstündeler yani. Şu an boya gidiyor. Şuralardan çıkan gözler vardı. Onları koparttık, öldürdük. Şu düğme gözlerin olduğu yerlerde. Öbürlerine ellemedik. Bel boyundan sonrasına ellemedik. Şurada var, daha gözenekleri var. Şu gözenekleri var. Bunlara da ellemedik. Bunlara da ellemedik ha. Daha önceki gönderdim. Aynı sıradan gene gönderiyorum sana. Şu gözenekler duruyor bak. Görüyor. Şunlar daha duruyor bak. Şunları ellemedik. Şu boylardan 160'ın üstündekilerini şunları kopardık birkaçını. Birkaçını aldık, birkaçını ellemedik. Bunlar birkaçı duruyor. Birkaçı böyle duruyor. Bunlar da patlar. Şu anda lider gidiyor. Liderle beraber 2 metre geçti. Durumu.